Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte verilerin farklı gösterilmesi konusunu işleyeceğiz. Maddemizi okuyacağız, örneğimize de pekiştireceğiz. Araştırma sonucunda elde edilen bilgilerin tamamına veri denir. Verilerin daha anlaşılır olması için çeşitli gösterimler yapılır. Örnek sıklık tablosu. 4 öğrencinin okuduğu sayfa sayısı. Alya 600, Ferhat 400, Tuna 300, Gül 500. Öğrenci ismi. Şimdi bu Alya, Ferhat, Tuna, Gül öğrenci ismi. 600, 400, 300, 500 de sayfa sayısı. Arkadaşlar ama bu illaki sıklık tablosu olmak zorunda değildir. Çetele tablosu olabilirdi. Sonracıma çok şey olabilirdi. Direkt yazım da olabilirdi. Yani bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.